Geçen sefer Trabzonspor'a bakmıştım. Bayağı bir sevildi. Şimdi de Fenerbahçe analizi yapalım. Grafiğe baktığımızda hisse Mourinho gelecek diye bayağı sert bir atak yapmıştı. 84 liradan 200 liraya bence iyi bir yükseliş. Sonra Mourinho bekleneni veremeyince hisse hızla aşağı doğru çakılıyor. Peki yani niye böyle sert hareket yapıyor? Bir anda uçuyor, çakılıyor. Hani yani ne olacaktı? Mourinho tutsaydı firmanın öz kaynakların patlayacaktı. Ne olacaktı yani? Bilanço mu düzelecekti? Hayır, bu spor hisseleri bilançoyla milançoyla gitmiyor. Haberle gidiyor. İyi bir transfer olursa yükseliyor. Ligde başarılı olursa veyahut da Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olacak olursa o zaman o beklentiyle yükseliyor. Yani tarzı bu. Mourinho da bekleneni veremeyince hisse maalesef kötü oldu. Faaliyet raporuna göz atıyorum. Çalışanlara sağlanan faydaya ilişkin tutar 23 milyon. Bağımsız yönetim kurulu üyelerine ayda 7500 TL ücret. Üst düzey yöneticilerine sağladığı maaş, prim ve benzeri faydaların toplam tutarı 8 milyon. Geçen yılın aynı dönemi 10 milyonmuş. Yani 8 milyon büyük bir tutar değil. Üst düzey yöneticilere. Şimdi faaliyet raporuna göz atıyorum. Burada İsmail Kartal'dan bahsediyor. Çünkü bu finansal rapor aslında tarihi de doğru. 2024'ün Mayıs ayına kadar bu faaliyet raporu. Yani kaç ay öncesi aslında. Faaliyet raporu şu anda geriden geliyor. Burada Edin Dzeko'nun ücreti falan yazılmış. Arda Güler'den bahsediyor. Real Madrid'in elde edeceği transfer bedelinin %20'si sonraki satıştan pay olarak Fenerbahçe'ye ödenecek. Yani Arda Güler bir sonraki aşamada çok yüksek bir fiyata satılacak olursa Real Madrid'den sonra Fenerbahçe %20 gelecekmiş. Faaliyet döneminin sona ermesinden sonra gelen gelişmeler, olaylar. Jose Mourinho'dan bahsetmiş. 24-25 ve 25-26 sezonları. Jose Mourinho ile sezonluk 10,5 milyon avro garanti ücret karşılığında anlaşmaya varılmıştı. Yani Mourinho'dan <laughs> seneye de bu yıl kurtulabilir miyiz acaba falan diye düşünüyordu birçok insan ama sözleşmenin seneye de olduğunu görüyoruz. Tabii bunun işte fesih bedeli, cayma bedeli falan onların tutarı henüz şimdilik çıkmadı karşıma. Ama burada ne diyor? Garanti ücret diyor. Anlaşmaya varılmıştır diyor. Sezonluk 10,5 milyon avro. Otokoç'la sözleşmesi vardı. Bunun tutarından bahsetmiş. Otokoç sponsor. Bakın burada 244 milyon. Yani büyük bir para. Bu sponsorluk işlerinde para var demek. <laughs> Ama yine de Mourinho'nun bir sezonunu karşılamıyor yine de sponsor. Otokoç yani. Euro şu anda 37,5. 10,5 ile çarparak bulabiliriz. Daha da başarılı olacak olursa 103,5 milyon net başarı primi varmış. Sponsorluk kapsamında Otokoç'la. Çağlar Söyüncü'den bahsetmiş. 8,5 milyon avro 4 sene içinde 7 taksitle ödenecekmiş. Saint Maximin 8 milyon avro 4 eşit taksitle ödenecekmiş. 24-25 sezonunda alacağı maaş Al Ahly karşılayacakmış. Bu 8 milyon euro Al Ahly'ye ödenecekmiş. Kiralama sözleşmesi kapsamında. Yusuf En-Nesyri 19,5 milyon avro 4 sene içinde 8 taksitle ödenecekmiş. Yani yüksek bir tutar ve 4 sene umarım iyi oynar. Çünkü 4 senelik anlaşma biraz riskli açıkçası. En-Nesyri şu anda 27 yaşında. Ama yine de bu 19,5 milyon avro pahalı mı ucuz mu? Tabii herkes farklı düşünebilir bu konuda ama 4 senelik yani bunu da aklımızda bulunduralım ama işte bu da bir risk yani iyi oynaması lazım. Ferdi 30 milyon avro.
Bakın Ferdi bayağı yükseğe satılmış aslında. Ama tabii daha da fazla olabilirdi çünkü genç ve iyi oynuyor. Ama buradan sonuç olarak iyi bir para kazanılmış. Transfer bedeline ilaveten Ferdi'nin performansına bağlı olarak bu kulüp Fenerbahçe'ye 5 milyon avro bonus bedeli ödeyecekmiş. Yani Ferdi'nin performansına bağlı. İyi oynarsa bir 5 milyon avro daha gelecek. Ve Ferdi satılacak olursa ileride bunun da %10'u Fenerbahçe'ye gelecek. Yani bunlar aslında iyi. Bu maddeler iyi. Hele bir de Arda Güler de daha çok. Arda Güler de %20. Şimdi bilançoya geçmeden önce bir bağımsız denetçi görüşüne bakmak istiyorum. Bu gelen bilanço ne zaman? 2023 yıllık mı? Bakayım bir. Yo, bu faaliyet raporu zaten. Finansal rapora bakalım. Evet, burada 2024 6 aylık veriyor sonucu. Şimdi bağımsız denetçi görüşüne bakacağım. İlişkili taraflardan diğer alacaklar adıyla takip edilen toplamda 3,5 milyar TL tutarındaki ticari olmayan alacağı olup söz konusu alacağın belirli bir vadesi yok. Grup söz konusu alacak için şimdi bak burada bir durum var. Yani burada çok büyük bir alacak var. Yani alması gereken alacak. Yani işte böyle hani veresiye defteri gibi. Ve bunun bir vadesi yok. Şimdi bunu ne kadar sürede alacak? O zaman işte enflasyonuydu, faiziydi, şu suydu, bu suydu. Bunlar önemli. Grup söz konusu alacak için 1 milyar TL tutarında faiz geliri kaydetmişti. Ha evet, burada büyük bir alacak var ve bunun da bir faiz kazancı varmış. Bu hoşumuza gitti. Yani para enflasyonla pul olmasın yani, bu yüzden hoşumuza gitti diyor. Grup yönetimi söz konusu alacakların tahsil edilebilirliği konusunda beklenen kredi zararı analizi yapmamış ve konsolide tablolarda bu alacaklara ilişkin herhangi bir karşılık ayırmamıştır. Söz konusu alacak tutarının geri kazanılabilirliğine ilişkin belirsizlikler sebebiyle tarafımızca bu alacakların tahsil edilebilirliğine ve vadesine ilişkin bir denetim görüşü oluşturulamamıştır diyor. İşletmenin sürekliliğine ilişkin önemli belirsizlik. Bakalım ne diyor burada? 2024 Mayıs ayındaki karı 1.6 milyar. Aynı tarihte kısa vadeli yükümlülükleri dönem varlıklarını ilişkili taraflardan diğer alacaklar hariç. Niye? Çünkü bunu alabileceği yani kesin mi? Bu bir soru işareti. Zaten burada bahsediyordu. Söz konusu alacakların tahsil edilebilirliği konusunda beklenen kredi zararı analizi yapmamış diyordu. Ve karşılık ayırmadı diyordu. Bu yüzden bunu hariç tutarsak 4.2 milyar aşmaktadır. Yani ne aşıyor? Kısa vadeli yükümlülükleri dönem varlıklarını aşıyor. Alacakları hariç tutarsak ilişkili taraflarda. Grubun öz kaynakları aynı dönem itibariyle eksi 1 milyar TL'dir. 31 Mayıs 2024 tarihi itibariyle grubun kısa vadeli banka kredilerinin tutarı 671 milyon. Bu durum grubun sürekliliğini devam ettirme kabiliyetine ilişkin ciddi şüphe oluşturabilecek bir belirsizliğin varlığını göstermektedir. Evet, bu zaten açık bir şey. Yani futbol kulüpleri burada bir üretim ve istihdam yok. Bu bir tüketim sektörü. Bu yüzden sürekli para girişi lazım buraya. Yani işte yok sponsorluktan gelen para, taraftardan gelen para, maçı izlemeye gelenlerden alınan para bir yere kadar. Bunlar yeterli olsaydı o zaman karlılığın daha iyi olması lazım. Veya kulübün para basması lazımdı. Bir sürü batan kulüpler var. İşte yok işte mesela Bordeaux mesela. Veyahut da büyük kulüpleri düşün. İtalyan kulüpleri Juventus mesela veya Inter. Ama mesela kulüp böyle sürekli futbolcu yetiştirmeye oynuyordur. Ajax gibi. O zaman tamam. Şimdi mesela Fenerbahçe'nin aslında son zamanlarda transfer karları da var aslında. Mesela işte Ferdi olsun, Arda Güler olsun.
Buralardan iyi kazançlar elde edildi. Ama mesela Yusuf En-Nesyri'ye ciddi para ödenmesi, Mourinho'ya ciddi para ödenmesi. Bunlar yüksek tutarlar. Yani taraftar oynanıyor. İşte başkan adayları çıkıyor, şunu getireceğim, bunu getireceğim. Ve bağımsız denetçi raporunda görüyoruz. Ne diyor burada? Grubun sürekliliğini devam ettirme kabiliyetine ilişkin ciddi şüphe oluşturabilecek bir belirsizlik var diyor. Yani bu şartlar altında Fenerbahçe'nin işte kar patlaması yapması, sanki böyle işte bir fabrika gibi sürekli kar üretmesi çok zor. Çünkü niye? Sürekli tribünler oynanıyor. Biz zaten siyasette de böyle. Sürekli tribünler oynamak. Ayrıca söz konusu durum Türk Ticaret Kanunu'nun maddesinde yer alan bir şirketin borca batık durumda bulunduğu şüphesini uyandıran işaretler konusundaki düzenleme kapsamına girdiği için yönetim kurulunun anlam maddede belirtilen tedbirleri alması gerekiyor. Yani tedbirler de alınması gerekiyor. Niye? Çünkü bir şirketin borca batık durumda bulunduğu şüphesini uyandıran işaretler konusundaki düzenleme kapsamına girdiği için. Bakın bunu ben demiyorum. Burada bağımsız denetçi raporunda bu yazıyor. Ve bu KAP olarak da yayınlanıyor yani. Durum bu. Aslında bunların da gündeme getirilmesi lazım. Mesela işte futbol yorum programlarında <laughs> yani bunlardan bahsedilmesi lazım. Ya bazı futbol programları artık tam eğlence programı olmuş. Futbol dışında her şey konuşuluyor. Bu arada burada çok çok güzel bir bilgi var. Yani buradaki bilgiyi kendi diğer hisselerinizde, işte sanayi hisselerinde de kontrol edebilirsiniz. Ne diyor burada? Bilançoyu açın, kısa vadeli yükümlülüklere bakın. Sonra da dönen varlıklara bakın. Ama dönen varlıklara bakarken alacakları bir çıkarın, bir bakın. Karşılıyor mu? Yani dönen varlık hani cari oran falan deniyor ya, tamam, ama dönen varlıklara bakarken ticari alacakları çıkar, bir de öyle bak. Kısa vadeli yükümlülüğü karşılıyor mu kontrol et diyor. Böyle hisse analizleri yaparken okuya okuya bir şeyler öğreniyoruz. Peki işte Fenerbahçe'de sanayi hisseleri gibi böyle bir zora düşer mi? Futbol kulübünün avantajları var. Bir kere bir, banka kredilerinin faizi düşük oluyor genelde. Para bulabiliyorlar. Taraftarlardan para geliyor bazen. Veyahut da bazı zengin taraftarlardan da para gelebiliyor. Yani sanayi hisselerine göre ciddi avantajları var. Şimdi Fenerbahçe'nin kısa vadeli yükümlülüğü yaklaşık 6 milyar. Dönem varlıkları 5 milyar. Ticari alacakları da çıkarsak, hatta diğer alacakları da çıkarsak durum daha da kötü. Çünkü bak burada 3.6 milyarlık diğer alacaklar var. Yani çıkar bunu, 5 milyardan 3.6 milyarı çıkar. <laughs> Hatta burada da var. Bak burada da 837 var. 5, 335 eksi. Şurada bir ilişkili olmayan taraflardan 829. Çıkaralım. 829 eksi. Bir tane daha çıkaracağız. Bir de şurada ne diyor? Diğer alacaklarda da 3588. 3588 çıkardık. Bak 918 milyon kaldı geriye. Dönem varlıklarda alacakları hariç tutarsak. Peki kısa vadeli yükümlülük ne kadar? 6 milyar. Bağımsız denetçi raporunda ne diyordu? Ha bir de diyor ki bir de banka kredileri var diyor. 671 milyon da banka kredisi var diyor. Ama zaten bu yükümlülüklerin içinde var banka kredileri. Ama banka kredisinden kaçış yok. Yani banka illaki o faiz senden alır. Bundan kaçış yok. Hadi mesela ticari borç olur. Bak çok yüksek bir ticari borç var. Tamam, bunu döndürebilirsin veya taklattırabilirsin veya kaçabilirsin veya erteleyebilirsin. Ama bu banka kredileri, banka borçları Faizi sana gelir yani. Ama dediğim gibi futbol kulüplerinin avantajı düşük faizli kredi bulabilmeleri, bakacağız faiz oranlarına borçların. Ama yine de firmanın dönem varlıklarıyla kısa vadeli yükümlülüklerini kıyaslarsak, hele dönem varlıklardaki alacakları çıkarıp kıyaslarsak bir de durum şu. Grubun sürekliliğini devam ettirme kabiliyetine ilişkin ciddi şüphe oluşturabilecek bir belirsizlik var diyor bağımsız denetçi raporunda. Şimdi hani bazıları diyecek ki ya futbol takımı hissesinde bilanço bakılmaz, bunların çok yüksek marka değeri var. Evet var ama sonuçta bu kapta yayınlanıyor değil mi? Ve elimizde böyle bir şey var. O zaman bir bakalım. Mesela Bordeaux battı yazın. Kulüp battı. Şimdi Bordeaux'un marka değeri bilmem nesi yok burada. Niye marka değeri gelip kurtaramadı o zaman takımı? Yani dolayısıyla bilançoya da bir bakın. Ha Fenerbahçe batar matar demiyorum. Yanlış anlamayın. Sadece bilançoyu okuyorum ve ama bağımsız denetçi raporunda yazanı da söylerim. Yani bunu söylememde hiçbir yasal sakınca yok. Bu bir spekülasyon falan da değil. Burada yazan söylüyor. Grubun sürekliliğini devam ettirme kabiliyetine ilişkin ciddi şüphe oluşturabilecek bir belirsizlik var. Yazan bu. İster al ister sat. Evet, şimdi bilançoya baştan bakmaya başlayalım. Nakitler kasada 270 milyon para var. Önceden 2023 sonunda 65 milyonmuş. Kasadaki parayı 6 ay içinde mi? Hayır, bir yıl içinde. Bakın bu Mayıs 2023, yani bir yıl içinde arttırmış. Ticari alacaklarda artış var. Diğer alacaklarda artış mı var? Hayır, azalış var. Bak burada bayağı bir para tahsil etmiş. Bu kısım bayağı bir hoşumuza gitti. Burada 2 milyarlık alacak tahsil etmiş. Bu iyi bir şey aslında. Detaya bakıyorum. İlişkili taraflardan alacaklar. Burada azalış var. Not 24. Bir de not 24'e gidip bakalım. FBSK diyor. Ana ortaklığı temsil etmektedir. Fenerbahçe Spor Kulübü. Burada bayağı bir alacak tahsil edilmiş. Ve alacaklar 5 milyardan 3,5 milyara. Stoklarda biraz artış var. Peşin ödenmiş giderlerde artış var. Bu artışlar nakit akış tablosunda eksi olarak gelecek. Maddi duran varlıklara bakmak istiyorum bir. Maddi duran varlıklarda arazi ve arsaların 2024 Mayıs değeri 55 milyon gözüküyor. Bir de özel maliyetler diye bir şey varmış. Bu 443 milyon. Maddi duran varlık 971 milyonluk maddi duran varlığı gözüküyor. Tabi bunlar amortismana maruz kalıyor, çıkarılıyor ve net kayıtlı değer 240 milyon gözüküyor. Burada gördüğünüz gibi. Maddi olmayan duran varlıklara baktığımızda lisanslar 2,5 milyarlık lisans gözüküyor bilançoda. Ve bunun da arttığını görüyoruz. Bir önceki yıla göre lisanslar 1 milyar artmış. Yükümlülüklere baktığımızda aslında banka kredisi çok yüksek değil. Yani 161 milyon banka kredisi. Ama uzun vadeli borçların kısa vadeli kısımlarında 510 milyonluk bir banka kredisi mevcut. Ticari borçların bayağı bir arttığını görüyoruz. Bir yıl içinde 1.6 milyardan 2,5 milyara çıkmış. Bu durum hoşumuza gitmedi. Bir enflasyon muhasebesi var. Yani geçen yılki şeylerde düzeltme vardır tahminim. Enflasyon katsayılarıyla. Parasal pozisyon kazançları kalemi olduğuna göre evet enflasyon muhasebesi var bilançoda. Çalışanlara sağlanan faydalar kapsamında borçlar. Burayı azaltmışlar. Genel bakarsak kısa vadeli yükümlülük birazcık artmış. Uzun vadeli yükümlülükte bayağı bir azalış var. Geçen yıla göre bu kısım hoşumuza gitti. Banka kredileri uzun vadeli olan 5 3,5 milyardan 3 milyara düşmüş. Bunu bayağı eritmişler, pozitif. Grup 10 Haziran 2021 tarihinde Ziraat, Halkbank, Denizbank, Yapı ve Kredi Bankası'ndan oluşan konsorsiyum ile yapmış olduğu kredi yapılandırma anlaşması istinaden mevcut kredilerinin son ödeme vadesini 31 Mayıs 2030'a kadar yapılandırmış. Grubun tüm kredileri TL cinsinden olmakla birlikte yapılandırma sözleşmesi kapsamında belirli oranlarla gelirler üzerinden temliklere bağlıdır. 2030 deniyor burada ve TL cinsinden diyor. Zaten 2030'a kadar TL'nin enflasyonunu düşünürsek değil mi? Futbol kulüplerinde inanılmaz inanılmaz işler. Bakın 3 milyarlık uzun vadeli banka kredisi ve TL cinsinden. Gidip bakalım faiz oranına, merak ettim. Şu uzun vadeli banka kredisini merak ediyorum. Uzun vadeli TL krediler %30'muş faizi. Şu anda enflasyonun vesaire çok çok altında ama ne demiş? TLREF seviyesine göre değişken marj. Ama artı 1 mi? Değişken var. Ama yine de bence tamam, hani aşırı düşük bir faiz değil ama yine de düşük bence. Düşük faizli kredi demek servet transferi demek. Enflasyonla o düşük faizlerin hiçbir önemi kalmıyor, o borçların şeylerin önemi azalıyor yani. Yüksek enflasyon döneminde düşük faizli kredi bulabilenler daha da zenginleşiyor. Bulamayanlar daha da fakirleşiyor. Enflasyon muhasebesi uygulandı biliyorsunuz. Öz kaynaklara ulaşmaya çalışırken geçmiş yıl zararları 7 milyar. Bu geliyor ve öz kaynakları artıya geçiremiyor. Fenerbahçe'nin bedelli karnesi de çok yüksek değil. 2018'de bir bedelli yapmış. Bunun öncesinde bedelli yok. 2018 yılındaki bedelli yine de öz kaynağı büyük bir patlatma yaptıramamış yani. Şu anda öz kaynak hala eksi gözüküyor. Gelir tablosuna bakıyoruz. Hasılat geçen yılın aynı dönemine göre artmış. Enflasyonun üstüne maliyetler bayağı bir artmış ve brüt kar eksi gözüküyor şu anda. Peki amortisman var mı? Evet, bir yıl içinde 1 milyar amortisman var. Hatta 1.2 milyar. Dolayısıyla brüt karı hani artıya geçirebiliyor amortismanı düşünürsek. Çünkü amortisman eskime payı kasadan çıkmıyor. Bu kasadan çıkan bir para değil ama satışların maliyetine ekleniyor. Tam aslında brüt kar artı diyelim şimdilik ama ne kadar artı? 854 eksi 854 artı 1.2 yaklaşık 350 milyon falan var şu anda. Peki pazarlama giderleri ne kadar? 400 milyon. Yönetim giderleri 142 milyon. Bunları çıkardım mı zaten tam şu anda eksideyiz. FAVÖK eksi mi? Evet. Yıllıkta FAVÖK eksi hala. Esas faaliyetlerinden diğer gelirler, giderler, giderler daha fazla bu dönemde. Not 21'e gidip bakalım. Diğer gelirlerde kambiyo kar, yani döviz kaynaklı bir kar. Giderlerde kambiyo zararı. Yani dövizinden kaynaklı daha yüksek bir zarar elde etmiş. Ve ama hani Haziran'dan 2023 Haziran'dan Mayıs 2024'e tabi döviz arttı. Ama önümüzdeki zamanlarda döviz daha sert gidecek olursa daha da sert şeyler olabilir bilançoda veyahut da diğer gelirler giderler kısmında diyeyim. Firmanın net yabancı para pozisyonu 2.3 milyar eksi. Hedge var mı görüyorum. Burada hedge kısmında bir şey yok. Yani döviz %10 yükselse 235 milyon eksi yazacak. Peki bunun içinde doğal bir hedge olabilir mi? Yani diyelim tamam hani döviz yükseldi ama sattığın ürüne de zam yaparsın diyoruz mesela biz. Özellikle ihracat yapan firmalardan futbol kulübü zaten yani bir tüketim şey olduğu için Eğlence sektörü. Doğal hedge var demek bence zor. Mesela dövizin sert gittiği zamanlar takımlar iyi transfer yapmakta zorlanıyor. Çünkü euro, dolar artınca nasıl iyi transfer yapacaksın? Zor oluyor. Ha, elindekileri yükseğe satabilirsin, o ayrı ama biz böyle Ajax gibi üretici tarafımız daha baskın olmadığı için doğal hedge var demek bence biraz zor. Yatırım faaliyetinden gelir olmuş bir dönem. Bak bu durum biraz daha toparlıyor gibi. Not 22'ye bakalım. Bonservis satış karı. Arda Güler, Atilla Szalai, Altay, Buruma satışlarından kaynaklı. Bonservis satış zararı olmuş 91 milyon. Bu da Gustavo ve Samatta kaynaklıymış. Evet, aslında burası durumu biraz daha kurtarıyor. Aslında bakarsak hani banka borçlarını hariç tutarsak bak aslında iyi gözüküyor. Çünkü demek iyi satışlar olmuş. Finansman öncesi faaliyet karı 194 milyon artı. Bir de amortisman da ekle. 1.2 milyar da amortisman ekle. 1,5 milyar kar etmiş aslında banka öncesi. Bir de banka dahil edelim. İyi bir finansman geliri var. 1.1 milyar faiz kazancı elde etmiş. 1.7 milyar da finansman gideri elde etmiş. Pardon, finansman gideri ödemiş. Bu kısım beni şaşırttı. Çünkü kasada büyük bir para yok. Nakit ve nakit benzerleri 270 milyon. Ama 1 milyar finansman geliri. Büyük başarı. Detaylara bakmaya çalışıyorum. Bu 1.1 milyarlık faiz gelirinin 1.046 tutarındaki kısmı ilişkili şirketlerle yapılan işlemlerden kaynaklanıyor. Not 24 gidip bakalım. Evet, bunların içinde zannediyorum. Mesela şurada Fenerbahçe Spor Kulübü bayağı burada bir alacak tahsil etmişti falan. Aslında bağımsız denetçi raporunda önemli bilgi vardı. Ne diyordu? Ticari alacakların 1 milyarlık faiz geliri diyordu. Bu o mu acaba? Parasal pozisyon kazancı. 2 milyar buradan para geliyor. Şimdi bu kısım enflasyon muhasebesiyle geldi. Firmanın borçlarının faizi düşük. Enflasyonun çok altında. Bu yüzden buradan bir parasal kazanç yazıyor. Ama bu 2 milyar kasaya girmiyor. Bu yüzden hemen bunu atlamayın. Ama yine de genel bakarsak işte mesela şu 194'e amortisman ekledik. 1,5 milyar yaptı ya. Sonra 1.6 milyar çıkardık. Banka giderlerini çıkardık. Tam eşit gibi. Sonra bir de 1 milyarlık finansman gelirini de eklersek durum iyi gözüküyor yani. Bu bilanço başarılı öncekilere göre. Sonuç olarak kulüp kar açıklamış gözüküyor bu yıl. Ama tabii kasaya 1.6 milyar girmedi. Yani o kadar değil. Bakacağız şimdi nakit akış tablosuna. Asıl önemli kısım orası. Gelir tablosunda kolay iş yani her şey. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları 1.8 milyar pozitif. Bu hoşumuza gitti. Yatırım faaliyetlerinden nakit akışları 94 milyonluk yatırım yapılmış. Mesela burada satış var. Bu futbolcu satışı muhtemelen. Bir de alım var. <laughs> Alım yine bir tık yok, hayır alım değil, şurası nakit çıkışı. Yani alınanlar da var, satılanlar da var. Bakın burada alımdan kaynaklı nakit çıkışı var. Burada da satıştan kaynaklı nakit girişi var. Yani bunlar birbirine yakın ama yine de yatırım faaliyetinden 94 milyon yine de eksi yapmış.
Not 11'de alımlar var. Satışları zaten biliyoruz işte Arda Güler'dir, Ferdi vesaire. Gerçi Ferdi bu bilançoda dahil mi? Çünkü Ferdi Mayıs'tan sonra satıldı sanki. Ağustos 2024'te Ferdi. Dolayısıyla Ferdi bu bilançoda yok. Şu not 11'i merak ediyorum. Neler, yani kimler alınmış? Bu detay verilmiş mi? Futbolcu lisanslarında ilaveler 2,5 milyar, çıkışlar 1,2 milyar. Yani alınanlar, ilaveler daha doğrusu daha fazla gözüküyor. Nakit akış tablosunda da satıştan kaynaklı nakit girişi bu. Alımdan kaynaklı nakit çıkışı bu. Ve genel bakarsak alımlar daha fazla. Ve dolayısıyla yatırım faaliyetinden eksi 94 milyon. Ha, çok büyük bir eksi mi değil ama yine de eksi. O kadar iyi futbolcu Arda Güler'dir vesaire ama yine de eksi burası. Alınanlar daha fazla demek. 1 Haziran 2023 ve 31 Mayıs 2024 arasından bahsediyorum. Bu kısma dikkat. Mourinho'da bilançoda yok çünkü Mourinho'dan bahsettiği kısım nerede? Faaliyet döneminin sona ermesinden sonra olan olaylarda. Dolayısıyla Mourinho bu bilançoda yok. Otokoç bu bilançoda yok. Çağlar Söyüncü yok. En-Nesyri yok. Ferdi de yok. Yani Ferdi'nin satışından gelen para bu bilançoda yok. Sonraki bilançolarda gözükecek. Finansmandan nakit akışlarına bakalım. 1.4 milyar faiz ödemiş. 48 milyon kredi ödemiş. 54 milyon alınan faiz var. Bence güzel. Bakın borçlanmadan kaynaklı nakit girişi yok. Yani 1.4 milyar faiz ödenmiş. Bu yüksek faiz döneminde yeni borçlanma yok. Bence oldukça başarılı. Fener hissesinin takasına bakmak istiyorum. 24, %24'ü Deniz Yatırım'da. Yani herkeste az az var. Sonra haftalıkta alıcı satıcılara bakıyorum. Citi iyi almış aslında. Aylıkta iş feci satmış. Citi karşılamış. Info da karşılamış. 3 aylıkta yine iş satıcı. Citi karşılamış. 6 aylıkta iş garanti satıcı. Citi Info karşılamış. Son durumda Citi'de ne kadar var? %4. Takasta böyle çok inanılmaz manyak bir şey göremedim. Hissenin PDD'si yani piyasa değeri bölü defter değeri hala gözükmüyor. Çünkü hala öz kaynağı eksi gözüküyor enflasyon muhasebesine rağmen. FK ise evet daha iyi gözüküyor ama FK'ya atlamamak lazım. Çünkü enflasyon muhasebesi sebebiyle düşük faizli borçları sebebiyle parasal kazanç yazdı ama o parasal kazanç kasaya girmedi. O yüzden FK biraz yanıltıcı açıkçası. Şimdi grafiği bir tekrar yorumlayalım. Kapanışı alıyorum. Destek, güçlü destek 82 lira. Şu anki fiyatı 100 lira. Fenerbahçe hissesi şu anda aşağı doğru yani gidiyor. Tabi bu düşüş elbet bitecek. Nerede duracak? 82'de mi durur yoksa buraları dip mi yapar? Bunu yaşayıp göreceğiz. Ama açıkçası ben gerçi burada da bir dip bulunur dedikten sonra buluruz. Bak şurası da destek olabilir. Daha önce 100 lirayı direnç yapmış. Şimdi destek yapar belki. Evet, burası da bir destek. Ama bence asıl çok çok güçlü destek 82 lira. Fenerbahçe 82 liraya gelirse düşünülebilir. Ama <laughs> yani dediğim gibi Kısa vadeli yatırım olarak ve stop olmak şartıyla. Ve takımın gidişatı da önemli. Takım başarılı değilse 82'yi de kırabilir aşağı. Çünkü zaten bu hisselerin net bir ederini bulmak zaten çok zor. Marka değeri var. O da ne kadar gözüküyor mu? Marka değeri bilançoda gözükmüyor. Sence, bence herkes bir şey söyler. Yani destek 82. Kırar mı, oradan seker mi göreceğiz. 100 lirada da bir destek var ama çok güçlü değil. Asıl güçlü destek 82'de veya 85 falan da denebilir. Daha önce şurada 85'ten dönmüş. Fenerbahçe özet püf noktalar. Bu yüksek faiz döneminde borçlanmadan kaynaklı nakit girişi olmaması, yani yeni borçlanma yapılmaması pozitif. Hisse performans olarak takımın gidişatı ve başarıları, takımın performansı takip edilmeli. Takım iyiye giderse hisse de iyiye gidebilir. Bağımsız denetçi raporundaki uyarıları hatırlayın. Futbol takımı hisselerine uzun vadeli yatırım tavsiye etmiyorum. Uygun yerde girip çıkabilen, doğru yerde alıp doğru yerde satan kişiler, insanlar futbol hisselerinde işlem yapabilir. Yani doğru yerde alıp doğru yerde satarsan kazanırsın. Fenerbahçe diye Mourinho gelecek, bir hype geldi, aldın. Bak buradaki yükselişi yakaladın, süper. Yapabildiysen güzel. Hissede 82-85 buralar güçlü destekler. Videoyu izleyenler eğer abone değillerse 100.000 aboneye ulaşabilmek için abone olursanız çok memnun olurum. Ve katıla basıp 100 liralık üyelik alırsanız burada da yayınlar yapıyorum. Radarıma giren bir hisse olursa tanıtıyorum ve bilançosu gelince de güncelliyorum. İzlediğiniz için sağ olun.